Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Ramazan ayını keşfedeceğiz. Ramazan nedir? Oruç ne demek? Neden iftar yaparız? Haydi, birlikte öğrenelim. Ramazan nedir? Ramazan, 11 ayın sultanıdır. Ramazan ayı, Müslümanların sabırlı olmayı, paylaşmayı ve iyilik yapmayı öğrendiği çok özel bir aydır. Oruç nedir? Oruç, güneş doğmadan önce sahur yapıp, akşam ezanı okunana kadar yemek yememek ve içmemektir. Ama sadece aç kalmak değil. Kötü söz söylememek, sabırlı olmak, güzel şeyler yapmak da orucun bir parçasıdır. Çocuklar küçük olduğu için oruç tutmak zorunda değildir. Ama büyüyünce tutabilirler. Sahur ve iftar. Sahur, sabah çok erken yapılan bir yemektir. Sahur yapanlar gün boyu daha dinç olur. Güneş batınca iftar vakti gelir. Sofralar kurulur. Aileler birlikte yemek yer. İftar zamanı en güzel anlardan biridir. Dualar edilir. Hurma veya su ile oruç açılır. Ramazan'da paylaşmak ve iyilik yapmak, Ramazan sadece yemek yemek değil, yardımlaşma ve paylaşma ayıdır. Yaşlılara yardım etmek, ihtiyacı olanlara yiyecek vermek, güzel sözler söylemek Ramazan'ın ruhunu yaşatır. Ramazan'ın sonunda büyük bir bayram var. Ramazan Bayramı. Yeni kıyafetler giyilir, büyükler ziyaret edilir, şekerler ve tatlılar yenir. Bayram, sevdiklerimizle bir arada olup mutlu olduğumuz bir zaman.